Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere başlıktan da anlaşılacağı gibi bir tag videosu çekeceğim. Tag'in adı First Time Tag. İlk, e, ilklerimi anlatacağım sizlere. Başlıyorum. E, birinci soru, ilk aşkınla hala konuşuyor musun? Hayır, görüşmüyorum, konuşmuyorum. E, ilk çalıştığın iş neydi? Hmm, ilk çalıştığım iş, lise bitti, üniversiteye sınavına girdim. Ondan sonra başladığım muhasebe işiydi. E, ön muhasebe yapıyordum. dört ay kadar yaptım. Daha sonra üniversiteyi kazanınca üniversite için işten ayrıldım. E, ilk arabam, arabam yok. O yüzden bu soruyu geçiyorum. E, bugün ilk kim mesaj attı? E, artık mesaj kaldı mı bilmiyorum <laughs> ama bugün hani WhatsApp diyebilirim. Mesajlaşma olarak düşündüğüm, düşündüğüm için WhatsApp diyebilirim. WhatsApp'tan da erkek arkadaşım attı. Mesajda da emin değilim. Bir saniye. E, uyandığında ilk düşündüğün kişi kim? Genelde rüyamda kimi görmüşsem hani onu düşünüyorum. Onun dışında tabii ki de erkek arkadaşımı düşünüyorum. <laughs> İlk öğretmenin kimdi? Ee, ana sınıfına giderken iki tane e, kardeş, ikiz e, öğretmenim vardı. Ama maalesef ne yazık ki onların isimlerini hatırlamıyorum. Daha sonra birinci sınıfta e, kolejde okudum. Onların da ismini hatırlamıyorum. Birden fazla öğretmenim vardı. Ama benim hayatımda e, iz bırakan ilk anlamında sorulursa e, ilkokul öğretmenim Murat Yamaç'tı. E, ilk uçak, uçak yolculuğunda nereye gittin? İlk uçak yolculuğumda doksan üç yılında Almanya'ya gittim. İlk uçağa da o zaman bindim. İlk yakın arkadaşın kim ve hala görüşüyor musun? İlk yakın arkadaşım sanırım ilkokuldan Sibel'di. Yani birbirimizden artık uzakta oturuyoruz. İkimiz de İstanbul'da oturuyoruz ama uzaktayız ve onun artık aile hayatı var ve çocuğu var. üç yaşında yan bilmiyorsam. Yanlış bilmiyorsam üç yaşında. Yani ara ara telefon veya internet üzerinden görüşüyoruz. Onun dışında yüz yüze görüşmüyorum. Ee, ilk yatıya gittiğin kişi ve yer. İlk yatıya gittiğim kişi de e, liseden en yakın arkadaşım Ayşegül. İlk onda, yani bizim ailede öyle yatıya gidip kalma pek yoktur. O yüzden ilk Ayşegül'de kaldım. Ee, bugün ilk kiminle konuştum? Bugün ilk annemle konuştum. Aslında kedimle de konuşmuş olabilirim. Yani evdeki annem veya kedimle konuştum, hatırlamıyorum ama muhtemelen annemdir. Ee, ilk katıldığın nikah, düğün. Ee, <laughs> bu biraz size saçma gelebilir ama bizim ailemiz çok küçük. Yani bir elin parmağını geçmez neredeyse. Annem tarafım çok az ve onların hepsi hani büyük. Yani her neyse, ilk katıldığım nikah bundan bir hafta önce iş arkadaşımın nikahıydı ve düğünüydü.
Gittiğin ilk konser. Gittiğim ilk konser. Bunu hatırlamak zor. Ee, yani sanırım hiç hatırlamıyorum. Yani hatırladığım olarak diyorsak da yani çok fazla konsere gittim. İlkini hatırlamıyorum. İlk hatırlamıyorum. Yani. Hani en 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 aklımda kalan hangisi derseniz Evanescence konseri olurdu iki bin yedi yılında. Yani iki bin altıda, iki bin, e, yani iki bin altıda Rock'n'Coke'a gittim. iki bin yedide Evanescence geldi. iki bin sekizde işte ne bileyim Barış Arak'tır bilmem ne falan ama ilk konserimi gerçekten hatırlamıyorum ama aklımda kalan yani çok sevdiğim, en çok eğlendiğim, en, en çok sevdiğim grup olduğu için sanırım Evanescence aklımda kalı-, kalan. Kırılan ilk kemiğim, yani <laughs> al, hiçbir kemiğim kırılmadı, o yüzden çok mutluyum. Ee, soru on dört, ilk piercingin, piercingim yok. Kulak, kulağımda üç delik var. Sol, sağ tarafımda, sol tarafımda bir delik var. Eğer piercingden sayılırsa bunun üçüncüsü piercing diye, diyelim. Ee, on beş, ilk yurt dışı seyahatinde nereye gittin? İlk yurt dışı seyahatimde Almanya'ya gittim. Ee, on altı, izlediğini hatırladığın ilk film. Sanırım bu Aslan Kral. Yani Aslan Kral filmi sinema olarak algıladım çünkü ben. Sinemada da hani hepimizin yani aynı yaşlarda, benim yaşlarımda olanlarınız varsa aranızda herhalde hepimizin aklında kal-, kalan Aslan Kral'dır. on yedi, okuldaki ilk cezam. Ben, e, <laughs> sekiz, yedi ve sekizinci sınıfa kadar çok sakin bir çocuktum. yedi ve sekizinci sınıftan sonra yani aslında, e, kurallara aykırı davranmak, yani kural, kurallara pek inanmam ben. Yani kurallar insanları kısıtlamak için olduğunu düşünüyorum. O yüzden okuldaki ilk cezam aslında, e, nedenini hatırlamıyorum ama ne olduysa, no, hani sonucunu söyleyebilirim. Sonucu da annem babam aranmıştı ve çok fena fırça <laughs> yemişti. Ama neden onu öyle olduğunu, e, annem de hatırlamıyor, ben de hatırlamıyorum. on sekiz. İlk oda arkadaşın kimdi? İlk oda arkadaşım, e, üniversite ikinci sınıfta ben yurda yazıldım. Ondan sonra üç sene boyunca yurtta kaldım ve çok büyük bir şansa ilk oda arkadaşım Canan'dır. Şu anda da çok yakın arkadaşım ve Canan'la biz, e, aynı odaya düşeceğimizi bilmediğimiz, bilmi-, bilmiyorduk. E, kayıt sırasında karşılaştık. Ayrıca Canan benim liseden iki dönem altımdır. İki dönem alt. Ben hani lise üçteyken, lise sondayken o lise ikideydi. Ben dört sene lise okudum. Hazırlık vardı. Benim iki dönem altım ve ben onu liseden tanıyordum. İşte sırada karşılaştık. Aa dedik hani <laughs> sen de mi buradasın, ben de mi buradayım bilmem ne tarzı böyle so-, hoş sohbet muhabbet. İnternette konuştuk önce. Ben dedim bilmem ne odasındayım, lojmandayım bilmem ne. Ha ben de oradayım. Ee, hoş beş hoş beş. O şekilde ilk oda arkadaşım Canan'dır. Ee, on sekiz, e, on dokuz pardon. İlk aldığın ders.
Yani sosyal bilgiler. Yani ilk aldığın ders özel ders diye düşünüyorum. Ama ben hiç özel ders almadım. Hiç özel ders almadım. Özel ders verdim. O sayılırsa ilk özel dersim fizik. yirmi. YouTube'da ilk kimin makyaj videolarını izlemeye başlamıştın? Ee, ilk Londra'da bir Türk kızı. Su'nun videolarını ilk izledim. Yani bir oturuşta hepsini izledim. Ve ondan sonra zaten vay be dedim, makyajda neler yapılabiliyormuş. Ondan sonra da ben de işte naçizane <laughs> kendi çapımda YouTube kanalı açtım ve video yapıyorum. Benim yirmi soruluk ilk taglerim böyleydi. İlk sorularımda verdiğim cevaplar böyleydi. Umarım izlemekten zevk almışsın, aldınız. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.